Yani iyi bir editörün bir kere çok iyi okur olması gerekir. Bir kere çok iyi okur olması niçin gerekir? Ee, bir yazarın editörlüğünü yapıyorsunuz yayın evinde. Yani örnek kimi alalım? Diyelim Yaşar Kemal'i alalım. Yani çok uç bir örnek olsa da. Ee, ya da diyelim Orhan Pamuk olsun yani fark etmez. Onların kitaplarını e, yayınla, yayın, siz yayınlayacaksınız artık. Yayın eviniz yayınlayacak ve onların editörü siz olacaksınız. Şimdi Yaşar Kemal'in editörü olacaksanız eğer, o zaman onun romanları sizin önünüze geldiği zaman romanla ilgili, roman sanatıyla ilgili gerçekten o editörlüğü hakkıyla yapabilmek için onun kadar bilgili olmanız gerekir, değil mi? Eğer yazar kadar bilgili değilseniz edilgin bir konumda kalırsınız. Yani düz bir okuma yapabilirsiniz. Başka ne yapabilirsiniz? Yazar kadar bilgili olduğunuz zaman ona yol da gösterebilirsiniz. Eleştirebilirsiniz. Kusurları varsa onları söyleyebilirsiniz. E tabi bu ciddi bir birikim gerektirir doğrusu. Ee, yani bu ideal mi? E, ideal ama tabii sonunda bir editörün amacı böyle olmalı en azından. Değilse bile amacı böyle olmalı bence. Yoksa zaten yani dediğim gibi edilgin bir konumda kalırsınız. Hem yazar hem de önünüze gelen metin karşısında.